Temizleyin hızlıca. Bu arada masayı kurabiliriz arkadaşlar temizlerken.
Evet, tadım için değerli misafirlerimizi masaya alabiliriz.
Thank you.
You're welcome. Hoş geldiniz. Bugün fabrikamızın yöneticileri ve değerli şeflerimiz var aramızda. Şimdi sizin çikolatalarınızı onlar deneyecekler. İlk olarak Beyoğlu çikolatasıyla başlayabiliriz. Buyurun.
Afiyet olsun. Hoş geldiniz.
Teşekkürler şefim.
Afiyet olsun. Hoş geldiniz. Afiyet olsun.
Sağ olun. Afiyet olsun.
Teşekkürler.
Evet, siz bir yerden yemekleri yerken bir yandan da sohbet edelim. Tim Briggs bizim çok sevdiğimiz pasta şeflerimizden biri. Türkiye'nin de en önemli, en eski pastanelerinden birinin başında şef olarak. Hoş geldin Tim.
Teşekkürler, teşekkürler.
Nasıl buluyorsun çikolatanın önemini?
Yani bugün çikolata için yani bir çok önemli bir gün. Yani burada yani her şey var, beyaz çikolata var, sütlü çikolata var, bitter çikolata var. Bir yani bir karışık böyle yani bir çok enteresan tadım için. Yani çok lezzetli bir bakılacağız.
Şefimizin Türkçesiyle Danilo Şef çok iyi anlaşacaktır. Şefim ne diyor?
Şefi bak biz de kalbinden anlaşıyoruz, doğru mu? Yani bize orada bir bağlantı var. Ama burada bu sıcakta ve çikolata çalışmak gerçekten zor ha.
Yani vallahi yani çok zor, yani çok zor bir şey yani.
Zor, zor yani Allah. Yakışalım bu çocuklara için yani. Evet.
Evet arkadaşlar, şimdi de sizden 3 tane farklı dolguyla yapmış olduğunuz truffle'ları istiyoruz.
Afiyet olsun. Can I take?
Şunu beyaz gömlekli adama ver. Şunu beyaz gömlekli adama ver. Anladın mı kim olduğunu?
Tamam, anladım.
Önündeki tabağı al önce.
Tamam.
Bu çilek dolgulu. O çilek dolgulu kanka.
Enjoy. Thank you, darling. Ooh, nice.
Afiyet olsun.
Thank you.
Efendim 3 tane farklı dolgu kullanarak truffle yaptı arkadaşlarımız. Vişne dolgulu, vanilya dolgu ve çilek dolgulu. Afiyet olsun.
Bir diğer misafirimiz Nilüfer Hanım. Siz de burada kalite müdürü olarak çalışıyorsunuz. Aynı zamanda Türkiye'nin en büyük kakao alımını yapan yerdeyiz, öyle değil mi?
Evet.
Yani bütün dünyadan kakao geliyor buraya. Onu biraz anlatabilir misiniz? Kakaonun önemi.
Ekvator etrafında yetişiyor. 10 derece güney, 10 derece kuzey çevresinde yetişiyor. Biz Gana ve Fil Dişi sahili kakao çekirdekleri temin ediyoruz. Onlar da ilk hasat.
Bu değil mi kakao dediğimiz bitki aslında?
Evet, evet. Kakao ağacın, evet, kakao ağacının gövdesinde yetişiyor ve o çekirdekler önce fermente edilip daha sonra kurutuluyor.
Çikolatanın özü bu.
Ardından da bildiğimiz kakao çekirdeği olarak geliyor ve burada işleyip kakao, ardından da çikolata ürünleri elde ediyoruz.
Harikasınız.
Kadın bana işaret etti. Tebrikler gibi bir şey söyledi. Bravo dedi.
Benimki de çok beğendi. Kadının okey işareti yaptı. Karşımdaki beyaz gömlekliye.
Bizimkine mi?
Mavi yediler ikisi de.
Beyza Hanım, siz de burada Ar-Ge uzmanısınız.
Evet, Ar-Ge
Kakao size bu şekilde geliyor.
Evet.
Ama ondan sonra bir harikalar çıkıyor.
Evet, bizim kakao tesisimiz de var zaten. Önce ham maddeleri burada işleyerek başlıyoruz. Ar-Ge yapmamız bizim için daha rahat çünkü ham maddemiz zaten burada. İstediğimiz gibi oynama şansımız var. Son zamanlarda vegan, şekersiz bu tür şeylere de çok fazla talep var. Son zamanlarda bu tarz ürünleri de çalışıyoruz. Özellikle vegan çikolata çok popüler hale gelmeye başladı.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Evet arkadaşlar, hemen üçüncü ürünümüze geçiyoruz. Üçüncü ürünümüz çikolata muz. Hemen çikolata muzlarımızı servis edelim.
Afiyet olsun.
Teşekkürler. Thank you.
Arkadaşlar biraz daha hızlı servis edelim. Malum çikolata ürünlerimiz hassas.
Afiyet olsun.
Thank you.
Çikolatalar çok beklemeye gelmedi. Özellikle musu soğuk servis etmek gerekiyor. Bunları mı?
Evet, bizim önemli meslektaşlarımızdan biri de bu fabrikanın demo şefi Ali Baksı şefimiz. Nasıl gidiyor çocuklar şefim?
Harika bir enerji.
Sizin elinize su dökemezler ama.
Hoş geldiniz. Gerçekten muhteşem bir ekip, enerjik bir ekip. Bu kadar kısa bir sürede harika bir sunuma başladılar. İyi de gidiyorlar.
Kanka kaşıktan düşmemesi lazım değil mi? Evet. Tamam. Adam ona baktı.
Onlarınki puding olmuş, muz olmamış.
Muz değil. Nereden anladın?
Öyle olmaz kanka.
Çok mu şey?
Başka yemeğe gerek yok yani.
Güzel bir mesleğimiz var. Heyecan yaratıcı, çikolata tutku dolu ve burada da o ekipte o enerjiyi hissettim. Teşekkür ederim hepsine.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Bunlar biraz bitter kullanmış galiba.
Afiyet olsun.
Kaptanlara sorayım, muslardan memnunsunuz değil mi? Kıvamlarından falan.
Memnunuz şef.
Emir Bey.
Memnunum şef.
Memnunuz şef.
Memnunuz şef.
Bravo.
Musun kabarık olması gerekiyor şef.
Dolgusuyla, çikolatasıyla.
Kabarıklığıyla. Kaşıktan düşmemesiyle.
Aynen, puding gibi olmamasıyla.
Söyle söyle söyle.
Kendi söylerken iyi.
Neyse zamanı gelir. Her şeyin bir zamanı var.
Ya şurada oturan adamlara puding desen ne olur, demesen ne olur. Onu yiyecek şeyler mi onlar?
Binnur Hanım, siz de gıda mühendisi misiniz? Neler dersiniz? Nedir bu işin zorlukları?
Covid ile ilgili söyleyeceksem en başından beri biz çok dikkat ediyoruz. Zaten üretim hatlarında çok kalabalık değiliz ama paketleme hatlarında tabii ki birlikte çalışıyoruz. Önlüklerimiz ve eldivenlerimiz düzenli olarak zaten kullanılıyordu. Ekstra maske de kullanılmaya başladı. Onun dışında biz fabrika içinde de Covid toplantıları yapılıyor. Bununla ilgili aksiyonlar da alındı. Daha hijyenik bir şartlarda çalışmaya çalışıyoruz. En başından beri takip ediyoruz bu durumu. İyiyiz yani.
Ellerinize sağlık.
Evet.
Evet efendim. Şu anda da ıslak kek servis edebiliriz çocuklar.
Melisa Hanım, size de farklı bir soru soralım. Ne olacak benim bu halim? 6 ay burada getiriyorlar, çikolata fabrikasında program yaptırıyorlar. Sonra seyirciler diyor ki niye kilo veremiyorsun?
Güzel görünüyorsunuz.
Ah, teşekkür ederiz. O sizin kibarlığınız.
No. Thank you.
Çikolata için hep şey derler, çikolatayı kes fazla yeme, çok şekerli. Ama çikolatanın bazı faydaları da var, öyle değil mi?
Yeah.
Onun hakkında bir şeyler söylemek ister misiniz?
Tabii ki. Çikolata üstünde çok araştırma yaptım Amerika'da, üniversitelerle birlikte. O yüzden burada çalışmayı çok seviyorum. En kaliteli çikolata da kullanıyoruz ve çok yüksek miktarda antioxidant ve polifenol içeriyor. Ve siz de dediniz ya hani kilo, iştah kesici özelliği var. Yeah.
Ben biraz alayım o zaman.
<laughs> Ama bitter, bitter olanlarından yani yüksek, yeah.
Kalanlardan. Evet. O zaman yüksek kakao olanlar
Yeah, yüksek kakao olanlar, yeah.
daha antioksidan değil mi?
Yeah, ve şu anda vegan çikolata geliştiriyoruz.
Evet.
Onda da çok yüksek miktar var, şeker yok, gluten yok, her şey süper onda. <laughs>
Aksanınız çok güzel. Siz nerelisiniz?
Benim babam Türk, annem Amerikalı.
Hep Türkçe konuşuluyor muydu yani?
Dizilerden öğrendim ve halamdan.
Peki, en son dedik ki böyle meyveyle bitirelim. Kuru ve taze meyveler. Tabii siz diyetisyen olarak sevindiniz galiba. Taze ve kuru meyvelerden kestane, çilek, incir ve kayısıdan yapmış olduğumuz petit four var.
Afiyet olsun.
Thank you.
Afiyet olsun.
Yedim. Gözükmüyor ama yedim. <laughs> Yeah.
Evet, son olarak Aykut Bey, sizle daha önce konuşmuştuk. Ama aynı zamanda da sizde çok ciddi bir misyon var.
Aslında çikolata fabrikamızda ürettiğimiz ürünlerin neredeyse yarıdan fazlasını, hatta yarısını ihraç ediyoruz. Hatta Kanada'dan Japonya'ya kadar neredeyse dünyanın bütün ülkelerine ihracatımız var. O yönde de bayağı bir güçlüyüz.
Harikasınız vallahi, ellerinize sağlık.
Sağ olun.
Evet, efendim afiyet olsun.
Teşekkürler.
Gerçekten çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
Burada tabii bizim takımlara da bir alkış istiyoruz. Sizler de bilirsiniz ki böyle bir ortamda çikolataya çalışmak gerçekten zor. Tabii ki biz tüm imkanları sağladık. Soğutucular vesaire. Fabrikamızda bu konuda bütün imkanları sağladı ve çocuklar menüyü çıkardılar. Artık takdir bu saatten sonra sizlerin.
Jüride.
Jüri sizsiniz. Hangi takımı beğendiyseniz onlara oy verirsiniz. Bu arada sizi bu çikolata fabrikasının güzelliklerini yaşamak için gönderiyoruz arkadaşlar.
Teşekkürler.
Evet sevgili misafirlerimiz, Beyoğlu çikolatası için oylamanızı rica ediyoruz.
Evet, sırada ikinci yemek değerlendirmeyi istiyoruz. Truffle çikolata.
Üçüncü tabağı çikolatalı muz. Sırada frambuazlı vişneli ıslak kek. Son olarak çikolatalı petifür. Herkese çok teşekkür ederiz. Vallahi ne güzel fabrika, ne güzel bir ekip. Bir kere daha çok teşekkür ediyoruz. Güzel bir alkış.
Çok teşekkürler.
Görüşmek üzere.
Stüdyo gideceğiz. Görüşmek üzere.